Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. Orijinalini aratmayan harika bir lezzet Antep baklavası yapıyoruz. Görüntüsü, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Bayram sofralarını süsleyecek harika bir lezzet. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine 1,5 su bardağı suyumu alıyorum. Ben bu tarifimde süt veya yoğurt kullanmadım. 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. 2 adet yumurtamı ilave ediyorum. Sıkmış olduğum 1 yemek kaşığı limonumu ilave ediyorum. Şöyle bir çimdik tuz kullandım. Aşağı yukarı yarım çay kaşığından daha az. Ve sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine toplamda 6,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Öncesinde böyle bir spatula ile karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra spatulamı çıkarıp elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Ben bu tarifim için 6,5 su bardağı un kullandım. Fakat her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı, hatta yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne un miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde azar azar eklemeye özen gösterelim. Evet, kalan unumu da ilave ettim. Güzelce toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıp tekrardan yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tür baklava ve hamur işlerinde hamurumuzun çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. Aşağı yukarı 3-4 dakikada tezgahımda yoğurdum hamurumu. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi iki parçaya böldüm. Rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirmiş olduğum hamurumdan göz kararı parçalar koparıp mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bu hamur tarifimizden standart yuvarlak tepsilerle 2 tepsi baklava çıkıyor arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla hamurlar elde edip daha fazla baklavalar yapabilirsiniz. Evet, bezelerimiz bu büyüklükte olsun arkadaşlar. Gerçekten yağ gibi açılan çok güzel bir hamur tarifi. Daha fazla büyük yapmayalım. Bütün bezelerimi yaptım, hazırladım. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerine şöyle parmak uçlarımla biraz nişasta serpiyorum.
Sonrasında hiç bekletme yapmadan çok az bir nişastadan yardım alarak hamurlarımı tatlı tabağı büyüklüğünde açıp bir kenara alıyorum. Baklava hamurları ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olur arkadaşlar. Fakat havaların sıcak olmasından dolayı çok çabuk yumuşuyor. O yüzden dolapta dinlendirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Ben de dolapta dinlendirdim açıkçası. Evet, bütün bezelerimi yaptım, açtım, hazırladığım şekilde görmüş olduğunuz gibi bir servis tabağıma alıyorum. Aralarını bol bol nişasta serperek üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben tatlarım için mısır nişastası kullanıyorum. Siz dilerseniz buğday nişastası da tercih edebilirsiniz. Evet, bütün hamurlarımı yaptım, hazırladım. Üzerinin kabuk bağlamaması için böyle bir poşete koydum. İçerisinde hava kalmaması için güzelce sıkıca bağlıyorum. Ve havalar sıcak olduğu için bu şekilde hazırlayıp buzdolabımda bir saat dinlenmeye alıyorum. Evet, bir saatin sonunda dinlenmiş olan bezelerimden iki tanesini çıkartıyorum. Diğerlerinin üzerini tekrardan kapatıyorum kuruma olmaması için. Ben bezelerimi ikişer ikişer açacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz teker teker de açabilirsiniz. Üzerine poşet kapattığımız için nemlenmiş. Bu şekilde parmak uçlarımla güzelce nişastayı her tarafına dağıtıyorum. Tekrardan bol bol nişasta ilavesi yapıyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu öncelikle böyle nazik hareketlerle açıyorum. Oklavama dolamıyorum. Aşağı yukarı küçük boy fırın tepsisi büyüklüğüne gelene kadar bu şekilde yapıyorum. Sonrasında hamurumu teker teker sarıp aralarında yapışma olup olmadığını kontrol ediyorum. Ve tekrardan bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. Bu kadar nişasta yeterli. Bundan sonrasını nişasta eklemeyeceğim. Bu eklemiş olduğum nişastayla açma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzu açarken özellikle kenar kısımlarına bastırmaya özen gösterelim. Çok nazik hareketlerle açalım arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay açılıyor. O yüzden çok fazla bastırmayalım. Ben önce böyle küçük bir oklavayla açıyorum. Sonrasında oklavamı değiştirip açma işlemine devam ediyorum. Ben bugün bu hamur tarifinden Antep baklavası yaptım. Siz bu hamur tarifiyle dilediğiniz baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten tam garantili harika bir tarif. Evet, tam da bu esnada oklavamı değiştirdim ve hamurumu açmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten yağ gibi çok kolay bir şekilde açılan harika bir hamur.
Evet, hamurumu çok güzel bir şekilde açtım. Özellikle kenar kısımlarına dikkat etmenizi rica ederek şu şekilde inceliğini göstermek istiyorum. Tül gibi açıldı. Gerçekten harika oldu. Ve 2 adet yufkamı bir kenara alıyorum. Tekrardan 2 adet olacak şekilde yufkamı açma işlemine devam ediyorum. Ben bu tatlım için 4 dörderli yufka kullanacağım arkadaşlar. O yüzden ikişerli açıyorum. İki tanesini açtım. Sofra bezinin üzerine alıp üzerini güzelce kapattım. Sonra iki tanesini daha açtım. Toplamda 4 adet hamurumu açıp hazırladım ve tatlımın yapım işlemine geçiyorum. Açmış olduğum yufkalarımı üst üste gelecek şekilde güzelce yerleştiriyorum. Yerleştirmiş olduğum yufkalarımı bu şekilde tepsime ayarladım. İşaretler bıraktım ve bu şekilde kenar kısımlarını alıyorum. Zaten yufkalarım tepsime çok uzun geleceği için kenarlarını bu şekilde çıkartıyorum. Daha düzgün, daha pürüzsüz bir hal alması için. Bu kenarından çıkan kısımları videomun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz arkadaşlar. Onları da değerlendirdim. Asla atmıyorum. Hazırlamış olduğum yufkamı iki eşit parçaya bölüyorum ve bu şekilde Antep fıstığından güzelce saçıyorum her tarafına. Ben bu baklavam için Antep fıstığı kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz cevizle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Evet, Antep fıstığımdan bol bol bu şekilde her tarafına eşit olacak şekilde serpiyorum ve tatlımı yapım işlemine başlıyorum. Şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle 3 parmak enliliğinde olacak şekilde katlamalar yapıyorum baklavamı. Üzerlerine böyle hafif hafif bastırıyorum ki Antep fıstıkları dağılmasın. Ve hazırlamış olduğum tatlımı tepsime alıyorum. Kenarlarından uzunluklar olabilir arkadaşlar. Sonrasında kesebilirsiniz. Hatta ben önce tatlımı katladım. Sonrasında kenardan ölçtüm. Fazlalıkları aldım ve tatlımı tepsime yerleştirdim. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu yufkamın sona kalan kısmını iç tarafa doğru katlıyorum ki pişerken Antep fıstıkları çıkmasın.
Ve tepsime bu şekilde ölçüyorum. Kenarlarından parçalar çıkartıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Bütün tatlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Kenarlarının düzgün olması için rulet yardımıyla bu şekilde alıp tepsime yerleştirdim. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada tatlarımı yapmaya devam ediyorum. Aynı şekilde 4 adet yufkamı açtım, hazırladım. Kenarlarından parçalar çıkarıp şöyle dikdörtgen bir form verdikten sonra üzerine Antep fıstıklarımı saçtım. Bir şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıp tepsime yerleştiriyorum. Tadıyla, dokusuyla, kıvamıyla inanın orijinal baklavalara taş çıkartacak harika bir lezzet oldu. Az maliyetli, çok lezzetli, harika bir tarif. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, bütün tatlımı yaptım. Hazırladığım şekilde görmüş olduğunuz gibi tepsime yerleştirdim. Ve bu şekilde ince dilimler halinde kesiyorum. Ben bugün baklavamı bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz kare kare de kesebilirsiniz. Ben baklavam için sade yağ kullanıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz tereyağı da tercih edebilirsiniz. Ama benim tercihim her zaman olmazsa olmazlardan biri sade yağ. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Hem de pürüzsüz bir kıvamda pişmesini sağlıyor. Tereyağı eritip sade yağ haline getirip buzdolabında bekletip dilediğiniz zaman eritip kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum.
1 kilo tereyağımı eritiyorum. Sade yağ haline getiriyorum. Tek seferde hazırlayıp dilediğim zaman çıkarıp kullanıyorum. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, tatlımı bu şekilde kestim, hazırladım. Hazırlamış olduğum ılık sade yağımla baklavalarımı buluşturuyorum. Tam da bu esnada fırınımı 150 derecede açtım. Isınıyor arkadaşlar. Tatlılarımı ılık fırınıma göndereceğim. Sonrasında 180 derecede açıp pişmeye bırakacağım. Hatta ben bu baklavamı pişirdikten sonra 150 derecede şöyle bir 10 dakika daha beklettim, içini güzelce çekmesi için. Çok yüksek ateşte pişen baklavaların içerisi hamur olur arkadaşlar. Üzeri kızarır, içerisi hamur kalır. O yüzden ben baklavalarımı maksimum 180 derecede pişiriyorum. Bunu da size tavsiye ederim. Evet, baklavam çıktı. Hala çok sıcak. İlk sıcaklığının bile geçmesini beklemeden soğuk şerbetimle buluşturuyorum. Ben şerbetimi akşamdan yapmıştım. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak. Baklavacılar böyle kaynar kaynar şerbetle kaynar tatlıyı buluşturuyorlar. Hala ben cesaret edemiyorum açıkçası. O yüzden bugün tatlımı sıcak, şerbetimi soğuk tuttum. Nasıl olacak bakalım. Eğer bu şekilde güzel olursa bir dahaki sefere kaynar şerbet ve kaynar tatlıyı buluşturacağım. Evet, şerbetimle buluşturmuş olduğum tatlımı şöyle bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Ve bir saatin sonunda tatlım şerbetini güzelce çekti. Gerçekten görüntüsü muhteşem. İnanın lezzeti de bir o kadar güzel. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, tatlımı servis tabağıma alıyorum ve iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. İtiraf etmem gerekirse bu tatlıyı ilk defa denedim, ilk defa yaptım arkadaşlar ama gerçekten hayran oldum. Orijinal Antep baklavasıyla birebir lezzetli ve kıvamda gerçekten muhteşem. Görüntüsü bu şekilde. Şimdi iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz tatlarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca şimdiden Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Dua eder, dua bekleriz diyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.